CHP'de seçim sonrası kaynayan kazan her geçen gün daha da alevleniyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP Belediye Başkanları toplantısındaki konuşmasında gazetecileri hedef aldığına yönelik iddialar bomba patlattı. Kılıçdaroğlu'nun belediye başkanlarına yaptığı açıklamada hangi gazetecilerin nerelerden paralar aldığını, maaşlar aldığını biliyorum dediği öne sürüldü. Kılıçdaroğlu'nun şu cümleleri kullandığı dile getiriliyor.
Bizim parti içinde konuştuğumuz şeylerin bir kısmı tabii ki aramızda kalmalı. Ama köşe yazarları üzerinden parti içi meseleler tartıştırılıyor. Ben kimin nereden ne kadar maaş aldığını iyi biliyorum.
Kılıçdaroğlu'nun bu sözleri dillendirmesi ardından muhalif cenahtaki gazetecilerden Kılıçdaroğlu'na tepki yağdı. Sosyal medyadan tepkilerini dile getiren isimler arasında İsmail Saymaz, Fatih Portakal, Fatih Altaylı, Yılmaz Özdil, Murat Ağırel, Aytunç Erkin gibi isimler vardı. CHP'nin Halk TV ile ilgili kararının ardından sosyal medyada para alan gazeteciler açıklansın kampanyası başladı. Gazeteci Enver Aysever ise YouTube kanalında Halk TV ile CHP arasındaki ilişkinin boyutlarını ve bazı iddiaları dile getirdi. Aysever ilk olarak Halk TV'nin tapusu Cumhuriyet Halk Partisi'nindir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmeninindir ifadelerini kullandıktan sonra Halk TV hakkında iddiaları oldu. Enver Aysever bakın ne dedi. Peki bu Halk TV ne zaman işe yarıyor? Halk TV Gezi zamanında ilk defa işe yarıyor, orada parlıyor. Bir anda Türkiye'nin en çok izlenen kanalı oluyor. Hal böyle olunca gözler dönüyor. Gözler dönünce de Şaban Bey elini ovuşturuyor ifadelerini kullandı. Aysever, Halk TV hakkında kendi YouTube kanalında yaptığı açıklamada şu iddiaları detaylıca anlattı. Şaban Bey döneminde Uğur Dündar Halk Arenası yapmaya başlıyor. Halk Arenası yapıldığı Cumhuriyet Halk Partili belediyelere Halk Arenası'nı yapmak için teklifler götürülüyor. Ve Cumhuriyet Halk Partili belediyeler Halk Arenası'nın tüm masraflarını karşılıyor. Dolayısıyla Uğur Dündar ben para almıyorum diyor ama ekibinin tamamı, yani oraya gitme, konaklama, yeme içme bütün giderler dahil belediyelere yaptırılıyor. Aysever sözlerini şöyle sürdürüyor. Bazıları ise zorla yaptırılıyor. Zorla yaptırmadık desin Şaban Sevinç, ben Mudanya Belediyesi dosyasını açayım. Hemen. Mudanya Belediye Başkanı'nı nasıl tehdit ettiklerini, Mudanya Belediye Başkanı'nı Yılmaz Özdil'i orada çıkartmak istemediğini, Yılmaz Özdil'i orada çıkartmak istememesinin sebebinin Kemal Kılıçdaroğlu'na hakaret etmesi olduğu, bu yüzden de buna izin vermeyeceğini, Şaban Sevinç'in de onu tehdit ettiğini, Mudanya Belediye Başkanı'nın tehdide papuç bırakmadığını söyleyeyim o zaman. Aysever iddialarına devam ediyor.
Dolayısıyla birilerinin söylediği gibi ben hiç para almadım falan öyle değil. VIP uçaklara gittiniz. 5 yıldızlı otellerde kaldınız. Belediye size bütün finansmanları sağladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin televizyonu olma gücüyle, Uğur Dündar'ın da gücüyle bir anlamda belediyeleri haraca kestiniz. Ya bunu yaparsın ya da sizin aleyhinize yayın yaparız diye tehdit ettiniz. Değerli dostlar, Enver Aysever son olarak Uğur Dündar'la ilgili bir iddiayı da dillendirdi. Kemal Kılıçdaroğlu Şaban Bey'e Uğur Dündar'ın program yapmasını istemediğini, Uğur Dündar'ın İzmir'de ve Türkiye'de parti içi meselelere karıştığını, partiyi dizayn etmeye çalıştığını, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın seçilmesinde dayatma yaptığını söylüyor. Öte yandan Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben kimin nereden ne kadar maaş aldığını iyi biliyorum sözleri sonrası bazı gazetecilerin isimleri sosyal medyada dolaşmaya başladı. Türk Savunma Teşkilatı isimli bir Twitter hesabı şu paylaşımı yaptı. Türkiye'de emsali görülmemiş bir yolsuzluk dosyası açılıyor. Devletin kasasından CHP Genel Merkezi'ne ve CHP'li belediyelere giren paralar hangi yandaş gazetecilerin cebine aktı? İsmail Saymaz başta olmak üzere Fikret Bila, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu, Murat Ağırel, Şirin Payzın gibi isimlere son 4 yılda ödenen paranın haddi hesabı yok. CHP'nin rüşvetçi kalemlerini çok zor günler bekliyor. Diğer bir paylaşımda ise CHP Genel Merkezi aylık maaş ödediği gazetecilerle olan iş sözleşmelerini de feshetti. Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan'a her ay CHP kasasından 75.000 TL ödendiği öğrenildi denildi. Oda TV iddiaya konu isimlere ulaşarak yanıtlarını paylaştı. Barış Pehlivan, CHP'den maaş aldığı iddiasına yeni sorularla yanıt verdi. CHP'den para aldılar iddiasına karşı Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu bakın ne dedi. Barış Terkoğlu, Oda TV'nin gazeteciliğine güvenmediğim için size hemen bir yazılı yanıt göndereyim. Tamamını yayınlamazsanız sosyal medyadan paylaşacağımı söylemiş olayım. Madem gazetecilik adına cevap almak için aradınız. Yanlış anlamayın, şahsi anlamayın. Bugüne kadar CHP'den ya da başka bir kurumdan tek kuruş almadım. Konuşmayı dahi zul sayarım. İddia dediğinizin sahibi ise hakkında kitap yazdığımız eski bir bakanın ve FETÖ'cülerin sosyal medya trolleri. Haklarında da suç duyurusunda bulunacağım. Bizim gazeteciliğimizin tek bedeli mahkeme salonları ve hapishaneler. Bunu da en iyi Hasan Dağcı'nın evinde yaşayan, Mehmet Cengiz'de yediği içtiği ayrı gitmeyen patronunuz bilir. Ne mutlu ki hayat bize utanacağımız işler yaptırmadı. Size de tavsiyem budur. Barış Pehlivan. Öncelikle Soner Yalçın'a selamımı söyleyin. Oda TV'nin kimlerden ne para aldığını ilk olarak Soner Bey açıklasın. Eğer haberde benim ismime de yer vereceksiniz, bu söylemimle yer verin. Yoksa söylemime yer vermeyip ismimi geçirdiğiniz takdirde açıklamamı yazmadığınızı sosyal medyadan paylaşacağım.
İşte bu açıklama sonrası Soner Yalçın bir açıklama, bir yanıt paylaştı. Soner Yalçın'ın yanıtı şöyle. Oda TV 15 yıldır yayındadır. Kimseden bir kuruş para ya da fon almamıştır. Aldığını ispat etmek iddiayı yapanların kendi aldıklarını örtme çabasıdır. Oda TV son 3 yıldır maliyeciler tarafından denetlenmiş, böyle bir paranın olduğuna dair rapor düzenlememiştir. Keza hapislik sürecinde de FETÖ benzer araştırmayı yapmış, sonuç elde edememiştir. Yıllarca Oda TV'de çalışan iki dedikodu yazarını iddialarını ispat etmeye çağırıyorum. Keşke haklarındaki iddiaya net yanıt verselerdi. Yazık, kötü yola düşmemişlerdir umarım. Murat Ağırel. Ben de aynı soruyu Kemal Kılıçdaroğlu'na sordum sosyal medyada. Bu sadece bugüne ait değil. 3-4 yıldır bu şekilde pelikan hesapları ve onlara bağlı hesaplar bu şekilde şeyler yazıyor bir takım maaşlar aldığımıza dair. Daha önce fiyatlar çok yüksekti. Sonra düşürdüler. Sonra toplu aldığımızı söylediler. Bunlar tabii saçmalık. Ben de Kemal Kılıçdaroğlu'na sordum hatta. Sözcü gazetesindeki muhabire verdiği röportajda maaş alan gazetecilerin olduğunu biliyorum diye söylemiş. Ben de artık yeter dedim. Kimse karnından konuşmasın. Ne varsa, kim ne biliyorsa, kim ne aldıysa açıklasın. Türk milleti bilsin bunu. Mutlaka ellerinde dekont, belge, kayıt vesaire vardır. Bunların hepsini açıklasınlar. Türk milleti bu gazeteciler kimmiş öğrensin. Herkes ona göre tavrını alsın. Çağrı yaptım sosyal medyadan. Bununla ilgili yanlış anlaşıldı, öyle demek istemedi gibi açıklamalar geldi CHP'den. Sosyal medyadaki trollerin yazdıklarını umursayacak halimiz yok. Bununla ilgili neler söylüyorlar? Oda TV'nin Amerika'daki dehlizlerden yönetildiğini, Soner Yalçın'ın şöyle olduğunu, böyle olduğunu gibi bir şeyler söylüyorlar. Bunları dikkate alırsak mesleğimizi de yapamayız. Kılıçdaroğlu'nun söylediği iddiada kimi kastediyor olabilir? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir tahminim de yok. Sadece kendisine açıkça soruyorum. İsim isim açıklaması gerekiyor. Var dediğine göre elinde mutlaka belge de var. Net emareler de. Hem aldığı kurumu hem ne kadar aldığını hem de gazeteci ismini açıklaması gerekiyor. Hiçbir camiayı zan altında bırakamazsınız. Mesleğini yapmayan, kalemini halkın sesi olarak kullanmayıp çıkarları için kullanan meslektaşlarımız var mı? Tabii ki var. Bu zamana mı mahsus? Değil. Gazetecilik faaliyetinin olduğu günden beri var. Ama isimlerinin açık açık ifşa edilmesi gerekiyor. Gazeteci İsmail Saymaz tweet atarak yanıt verdiğini ifade etti. Saymaz tweetinde şunları söyledi. Kılıçdaroğlu'nun partisini eleştiren bazı gazeteciler hakkında ben kimin nereden ne kadar maaş aldığını iyi biliyorum dediği iddia ediliyor. CHP liderinin bu isimleri açıklamaya davet ediyorum. CHP'den, CHP'li belediyelerden, Beşli çeteden para alıp yazanlar kimmiş öğrenelim. AK Parti'nin Kılıçdaroğlu için montaj video hazırlaması neyse.
Kılıçdaroğlu'nun kimi gazeteciler hakkında iftiralara meydan verecek iddiaları dile getirmesi de odur. Kılıçdaroğlu para aldığını iddia ettiği haysiyet yoksunlarını derhal açıklamalı. Gazeteci Fikret Bila ise görmediğini ifade edip haberi gördükten sonra arayacağını belirtse de aramadığı açıklandı. Bila şu yanıtı verdi. Ben görmedim. Nerede gördünüz benim ismimin geçtiğini? Ben görmedim. Görmeden bir şey diyemem. Varsa elinde bana at ver okuyayım, arayayım seni. Şirin Payzın ise yurt dışında olduğunu ve telefon görüşmesinde sesin kesintiye uğradığını ifade etti. Ardından mesajla yanıt veren Şirin Payzın şunları söyledi. Böyle bir iddia olduğunu ilk olarak sizden duyuyorum ve asla ciddiye almıyorum. Saçma sapan laflar. Kirli bir yalanı dolaşıma sokmadan önce kaynaklarınızı ve kimlerin yalanlarının maşası olduğunuzu gözden geçirmenizi öneririm. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti 24 Temmuz Basın Özgürlüğü Mücadele Günü için yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Yaşadığımız bu karanlık iklimde basın özgürlüğü ve demokrasi için mücadele edeceğini ifade eden muhalefet partilerinin de medyaya yönelik tutumu sorunludur. Son dönemde iktidardan sonra muhalefet cephesinde de siyaset-medya ilişkisinin ücretlendirildiği, bazı gazetecilerin para aldığı iddia edilmekte. Bunları ileri süren tüm kişi ve kurumların iddialarını kanıtlarıyla ortaya koyması zorunludur. Konuyla ilgili açıklama yapan Uğur Dündar ise Halk TV'ye tam 7 yıl süreyle program yaptım. Bu 7 yıl boyunca gerek Halk TV'den gerekse CHP'li belediyelerden tek kuruş almadım. Aksine çoğu kez cebimden önemli harcamalar yaptım. Aldı deyip de kanıtlayamayan müfteridir, alçaktır, şerefsizdir dedi. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.